Dying Light. Bu sefer tek başımayım. Ee, şuna bulaşmadan buradan uzayalım. Şimdi bugün ne yapsak? Bir harita. Harita açalım. Bu ne? Güneş apartmanı. Bunlar karantina bölgesi mi? Aynen. Bu ne? Bitki. Işıyan mantar. Zehirliyorsun. Şimdi şemalarda ben şey gördüm. Evet, diş hekimi. Bunu açtım az önce. Şey, çadırdan aldım. Dört bitki, dört zehirli yosun istiyor. O yüzden bunları toplayacağım şimdi. Levyem olmasa da aramara. Bir şey yok hadi. Görüntü kalitesini arttırabiliyoruz mu acaba ya? O değil lan. İnce tanecik film efekti neydi lan? Tamam. Böyle bir etraf hani şey böyle üç, sanki üç boyutlu gözlük atma, ah, geri gibi görünüyor. Hareket bloku işte, bunu da kapat. Tamam. O renk sapma zımbırtısını da kapatacağım, bir deneyeceğim. Heh. Galiba yaptım lan. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Kafanı koparırım ha. Galiba yapamadım gençler, bir dakika. Ya da yaptım herhalde, bilmiyorum, anlamadım. Bir daha kontrol şöyle. Tamam. Gidelim. Bu bagaj açıyor mu? S yüz seksen.
Hurdalık var lan. Bak bu üstten atlama diye bir mevzu açtım ben. Videoda mı açtım hatırlamıyorum. Onun yüzünden uçan tekme atamıyorum ben. Yani ona bir çözüm. Nasıl bulunur bilmiyorum da. Ya bulursun yani. Ya da alışmam mı lazım? Onu tam anlamadım. Kronometre açayım. İçeride bir şey var mı ya bunun? Girilmiyor ki. Ve İleride mi gireceğiz acaba buraya? Olabilir bak. Kolay gelsin. Ya hak. Lan. Nereye gitti o? Alta. Yeni eşya üretebilirsin diyor. Bakayım ne üretebiliyorum. Çakmak üreteceğim zaten. Uzun bıçak lazım çakmak için. Ne garip şeysin. Oyun bozan mı üretebiliyorum? Yok. Disco disco bu çok güzel bir aletti ya. On dört tane maymuncuk üretebiliyorum. Ben bunları video dışında üretirim. Ben bunları video dışında üretirim. Bu ne lan? Altın matbaası, altın öteki, öküz tüfeği. Ha, tüh ya. Hmm, bundan üretebiliyorum. Hurda satır. Üreteyim mi lan? Borudan üretiriz ya, dur. Boru bulur borudan üretiriz. Biz devam edelim. Bitki burada diyor. Şunu kaldır. O ne? Ha, birim, birim panosu. Bu mu zehirli bitki? Daha? Bak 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 gerizekalılara bak.
Biz ne üretecektik? Ben ne dedim az önce? Ruh fışkırtan neymiş lan? Bir tane orak, orak bulayım da. Ben ne üreteyim dedim ya. Şuradan da. De, dişçi dişçi. Diş hekimi. Ama zehir etkisi falan diyor. Tamam yapak dur. Yani zehir etkisi verir. Verme lan. Hadi lan oradan. Salak. Bitki miski bir şey yok mu ya burada daha fazla? Çok mu zor? Tüh. Molotof var mı? Molotof. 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 Yapak. Molotof. Molotof. Heh, yap bir tane baba. Tamam. Yakan yıldız da yap bir tane. Ne olur ne olmaz biliyor musun? Dur. <clears throat> Tamam burada. Heh. Öyle olmaz ama. Çatapat ver. Çatapat ver. O da mı yok? Var. Heh. Yanıcı sıvı. Ondan. Şuraya gidin bak. Koş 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 koş. Orada şey varmış. Yani molotofa gerek kalmadı. Ne attım lan? Yanlışlıkla. Şurada şurada orada bir şey bak. Oraya iyi bakın işte. Oraya bakmıyorsunuz siz.
Ne oluyor lan? Tükür, biri mi tükürdü bana? Gel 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 gel. Hadi lan. Bug mı oldu, ne oldu ben anlamadım. Vay babanı. Şunu bir açmayı deneyek ya. Bir rahat bırakın be. Ha, kaybol git şuradan lan. Şunları toplayayım da. Oh. Oğlum. Bir önceki bölümdeki bug durmuyor. O dursa var ya ne mükemmel olacaktı biliyor musun? Bak bundan bahsediyorum işte, uzun atlama. Hadi baba. Niye işini bitiremiyorum lan? Ha. Oğlum bir şöyle gidin lan. Defolun gidin lan buradan. Lan kaybol git lan. Oğlum ben vururken bana vurma, seni döverim ha. Balta da kırıldı zaten. Ya al.
Kolay gelsin. Şurada bir durak bakalım. Beceri ha. Bunu açalım. Hele şükür şunu açabiliyoruz artık. Daha hızlı koşacağız herhalde. Daha iyi oldu. Daha uzun süre koş. Ha, hele şükür ya. <clears throat> Dokundurtmam. Dokundurtmam. Daha hızlı tekme atma da olsa keşke. Bak ya izle, taktik bu bak. Bilmiyor ki onlar. Bütün zombileri böyle öldürürüm ya. Oh. Lan bir git dışarı ya. Lan sağa sola nasıl atlıyorsun? Niye atlıyorsun öyle? Oğlum yukarı yukarı. Oh. Gel babam gel. Salak ya. Hadi hadi. Hı. Topla baba. Topla topla topla. Venom gibi hepsinin kafasını kopardım. Hadi. Şurada bizim çanta oluyor mu diyor. Burada bakmam ben zaten çantaya. Hava yardımı. Buna gidelim. Ya zıpla şuna. Lan zıpla.
Şu beceri puanını bir kullanayım dur. Kuvvet diyor. Bu ne? Yel değirmeni. Dönerek yapacağın yok. Ona güzelmiş. Bu ne? Bu daha güzelmiş. Bunu versek. Bunu vererek bence. Bu daha iyi. Bazı özel düşmanlara dövüşürken ya. İzbandut hiç görmedik biliyor musun? Şu hava yardımına bir bakayım. Eğer doluysa etrafı dokunmayız. Dolu değilse dokunuruz. Kolay gelsin.
Back away. This doesn't concern you.
Evet tamam.
All right then. Gather it up. Come on. Don't give up now.
Bana laf ettiler. Hayatlarının hatasını ettiler.
Get I'm not done with you.
Yanmıyor mu la bunlar?
Yeah, good idea.
He.
Get out of here before I fuck you up good.
Yıldız yemiyor. Şöyle yapsak. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım.
Don't be like that.
<clears throat>
Come down. Let's do this. Come on.
Uzaklaşıyormuş gibi yapıp.
Don't give up now.
Oğlum ne diyorsun ki lan? Tut.
Yeah, good idea. Get out of here before I fuck you up good.
Tut lan. Ben zombiden korkmam oğlum.
I'm right here. Let's do this.
Şunların silahını alayım dur. Dur. Aha levye buldum. Tamam.
I'll fucking get
La defol işte. Bak. Öldün mü lan?
Hop. Kafandan vururum. Zat dirik. Ver. Ne? Nerede? Ha. Ay. Ver onu, ver onu da ver. Şu malları bir arayayım. Onu da arayayım. Başka? Şurada bir yerde. Ha. Bu değil. Öteki nerede ya? on beş dakika olmuş. Başka ne var? Şey yapıyordu değil mi? Diş hekimi. Meyve de bulduk. Bitki. Zehirliyorsun. Hmm. Bitkiye gidelim. Burada şey var ya. Çekici ver bakalım. Düşeceğim sandın değil mi? Hı. Boş çıkarım da. Çıkmadı. Olur, olur, olur. Güzel. Kimse var mı ya burada? Sesleri duyuyorum ama. Aha. Hükümdar falan filan. İçeride bir şey var mı bunun? Nasıl? Böyle böyle binaların içine falan yapsanız aslında ne güzel olmaz mı? Bakayım. Hop. Şunu açabiliyoruz mu? Aç bakalım. Boş. Ay. Buraya giremiyor salak. Ah. Yes. Güzel. Mallar çıktı. Güzel mallar çıktı. İçi var mı bunun? Yok.
Zıpla ha. Arkama bir minder daha, bir dakika beyler. Gençler. Hı. Tuzak. Gel böyle buraya gel. Gel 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 böyle gel. Tamam bunlarla uğraşmayalım hadi. Burada bir şey var mı? Şu. Ver onu. Onu da ver. Sonra başka. Bu. Bu o zaman. Burada bir şey var mı? Hadi. Oğlum bu bagajlar niye boş ya? Açmam. Köfte. Ha ölmüş. Alkol. Başka? Kasayı alabiliyor musun? Onu ver. <laughs> Salak bana gelene kadar ben kaybediyor muyum? Buradayım burada. Yok anasının babası. X'e X. Kaybol buradan. Heh.
Onu açmadan önce şuraları açalım. Onu da ver. Erzak. Şunu ver. Telefon. Başka? Lan git. Kafanı kırarım ha. Kafanı kırarım ha. Hadi buradan kaybolma vakti. Aç. Sprey. Güzel. Bağırma lan. Şunu açamıyoruz mu? Aç. Yok ya. Hadi baba hadi. Sen benim... Hı. Çekici nereye götürdün ya? Gel lan yanan mal. Gel lan şuradan bir geç bakalım. Merak ettim, yanacak mı bura? Yandı. Anan. Ya. Afetzede puanı ne işe yarıyordu? Bu mu? Bu bölümü burada kapatayım ben. Buradan devam ederiz.